Hoca geliyor, hoca geliyor.
Oturun gençler, oturun. Günaydın.
Günaydın hocam.
Gençler, derse başladığımız zaman biraz sessiz olmanızı istiyorum. Çünkü dostlarıma da bu dersi göndermek istiyorum. Onların da bilgi almasını istiyorum. Yani sizlerden ricam, ders başladığı zaman biraz sessiz olun lütfen. Dostlar, İBOfesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İBOFESÖR. Bugün sizlerle şu konuyu işleyeceğiz dostlar. Aynı anda kas yapıp yağ yakabilir miyiz? Videonun başından direkt cevabı vereyim ben size. Evet, yapabilirsiniz. Aranızdan bazı gym brolarının şunu düşündüğünü görebiliyorum. Hocam şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yağ yakmakla kas yapmayı bir anda mı yapacaksınız? Evet. Şimdi hocam şunu söyleyeyim size. Şimdi yağ yapmak katabolizma değil mi? Katabolik pencere. Evet. Kas yapmak anabolizma değil mi? Anabolik pencere. Evet. Hocam siz şimdi aynı anda hem katabolik pencerede hem de anabolik pencerede olduğumuzu mu söylüyorsunuz? Ya bir nevi evet. Hocam bırakın bu işleri, saçma sapan konuşmayın ya. Bir de profesör diye sizi dinliyoruz. Şimdi hocam size bir örnek vereyim, örnekle direkt anlayacaksınız zaten. Bakın, nefes almayı düşünün. Şimdi nefes vermek katabolizma. Vücudumuzdan bir çıkış var, enerji çıkışı. Güzel, mantıklı. Şimdi nefes almak da anabolizma. Vücudumuza bir şey alıyoruz. Kas geliştiriyoruz, kütle arttırıyoruz. Nefes alıyoruz. Mantıklı. Hocam siz şimdi nefes alırken nefes verebiliyor musunuz? Hayır. Nefes verirken nefes alabiliyor musunuz? Hayır. İşte çürüttüm hocam sizi, bütün dersinizi çürüttüm. Bugünlük dersi anlatmanıza gerek yok gibi saçma sapan cümle kuran insanlar olduğunu görebiliyorum. Ve size şunu söylemek istiyorum. Saçmalıyorsunuz. Birazdan neden saçmaladığınızı anlatacağım size. Ama öncelikle bu mantıklı gelip saçma olan örneği bir egale edelim. Bu öğrencinin verdiği örnek, nefes alıp verme örneği tek bir mekanizmada dostlar. Yağ yakımı ve kas yapımı tek bir mekanizma değildir. Yağ ve kas farklı şeylerdir. Yağın yakılması, kasın üretilmesi farklı mekanizmalardır. Yani bunu tek bir duyu üzerinden, tek bir mekanizma üzerinden anlatırsanız yanlış olur. Nasıl anlatabilirsiniz bunu? Görmekle duymak gibi. Görmek yağ yakımı, duymak kas yapımı olsun. Siz görmeden de duyabilirsiniz veya duymadan da görebilirsiniz. Yani bunlar farklı mekanizmalar. Bakmanız gereken bakış açısı bu. Yani bunu bir nevi salağa anlatır gibi anlattım. Böyle sorular soran salaklar varsa bu cevapla tatmin olurlar diye düşünüyorum. Şimdi gerçek konumuza geçelim. Yağ yakımı ve kas yapımı bir arada nasıl yapılır, yapılabilir mi? Bu arada videoya giriş yapmadan önce araştırma görmeden hiçbir şeye inanmayan akıl küpü dostlarım için araştırmalar aşağıda olacak. Gidip onları da okuyabilirsiniz. Zeki çocuklar siz. Dostlar, bu mekanizmayı anlayabilmeniz için öncelikle gelin kas kazanımı ne gerektiriyor? Neye ihtiyacımız var kas kazanımı için? Buna bakalım.
İlk öncelikle training stimulus, yani progressive overload. Kaslara yükleme yapmanız lazım, antrenman yapmanız lazım, kasları zorlamanız, yıpratmanız lazım ki kaslara büyümeleri için, gelişmeleri için bir neden verin. Buna da progressive overload diyoruz. Yani dostlar, kasları haftadan haftaya, günden güne, antrenmandan antrenmana daha sert, daha ağır, daha şiddetli bir şekilde çalıştıracağız ki kaslar buna adapte olup büyüsünler. Büyümeleri için bir neden veriyoruz yani kaslara. Progressive overload. İkincisi protein dostlar. Neden proteine ihtiyacımız var? Biraz önce kasları yıpratmıştık. Kasları onarıp büyütebilmek için yeterli proteine ihtiyacımız var. Protein kasların büyümesi için gereken yapı taşlarıdır. Yani kaslarımızı bir inşaat gibi düşünürsek protein de çimentomuz. Üçüncüsü de dostlar enerji. Enerji ne için gerekli? Şimdi progresif overload uygulayacağız, antrenman yapacağız. Antrenmanı şiddetli bir şekilde yapabilmemiz için enerjiye ihtiyacımız var. Onun dışında proteini alacağız. Proteini parçalayıp, metabolize edip, sindirip kasları büyütebilecek moda getirebilmek için enerji harcayacağız. Yani sindirimi için enerji harcayacağız. Yani hem progresif overload için hem de proteinin kullanılıp kas geliştirilebilmesi için enerjiye ihtiyacımız var. Bu üçü birleştiği zaman kas kazanımını sağlayabiliyoruz. Onun dışında yağ yakımı. Yağ yakımı için ne gerekiyor? Tek bir madde, çok basit. Enerji açığı. Kalori açığı. Az yiyeceksiniz, yağ yakacaksınız. Şimdi aynı anda yağ yakımı ve kas yapımına geliyoruz. Bunun için ne gerekiyor? Tabii ki progresif overload gerekiyor tekrardan. Kasları geliştirebilmek için, kasların büyümesi için onlara bir neden vereceğiz. Onun dışında tekrardan protein, yeterli protein almamız lazım. Ne kadar protein yeterli protein? Aynı anda kas yapıp yağ yakmayı düşünüyorsanız ve biraz kalorik defisite geçecekseniz kilonuzun iki katı protein almanızı öneriyorum. Yani 100 kiloysanız 200 gram protein alacaksınız. 80 kiloysanız 160 gram. Protein alacaksınız, yeterli protein. Onun dışında enerji açığı olması lazım ki kas yaparken yağ yakalım. Peki bir dakika. Kas kazanımı için enerjiye ihtiyacımız vardı. Enerji almamız lazım. Yağ yakımı için enerji açığı oluşturmamız lazım. Şimdi biz enerji açığı oluşturursak kası nasıl kazanacağız hocam diyeceksiniz. İşte burada bu konunun en can alıcı noktasına geliyoruz. İyi dinleyin. Şimdi bizim yağ yakabilmemiz için enerji açığı oluşturmamız lazım. Az yememiz lazım değil mi? Evet, az yiyeceğiz. Kaloride düşüş yapacağız. O zaman kas kazanımını nasıl sağlayacağız? Kas kazanımı için gereken enerjiyi nereden sağlayacağız? Onu da vücudumuzdaki enerji deposu ne? Yağlar. Yağları kullanacağız. Yani dışarıdan enerji almayacağız, yemek yemeyeceğiz, kalori almayacağız. Vücudumuz ne yapacak? Biz progresif overload uyguladığımız için mecburen kas kütlesi geliştirecek. Yeterli protein de alıyoruz çünkü. Kalan enerji açığını yağları kullanarak tamamlayacak. Yani yağları yakacak kas gelişimini sağlayabilmek için.
Bütün olay bundan ibaret. Bütün mekanizma bundan ibaret. Gördüğünüz gibi aslında çok basit bir mekanizma ama insanların anlaması zor oluyor. Ama eminim ki sizler bu mekanizmayı anladınız. Dışarıdan kalori almıyoruz. Kas geliştirmek için gereken diğer maddeleri uyguluyoruz. Onun yanında enerji açığı uyguluyoruz. Vücudumuz dışarıdan kalori almadığı için, enerji almadığı için kendi enerji deposu olan yağları kullanıyor. Yağ yakarak kas geliştiriyoruz. Bütün mekanizma bundan ibaret. Şimdi gelin işin biraz daha matematiğine bakalım. Dostlar, mekanizmayı anladığınızı düşünüyorum. Matematik olayında biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz şu an. Bunu açıklamaya geldim şimdi. Öncelikle bilmemiz gereken iki şey var. 1 kilogram kas ne yapar? 1 kilogram yağ ne yapar? Kıyaslama yaparken. 1 kilogram kas 1800 kalori yapar dostlar. Neden bu kadar az diyeceksiniz? Çünkü kasın içeriğini oluşturan çok fazla su var. Yani kasın içerisinde çok fazla su var. O yüzden 1 kilogram kas aşağı yukarı 1800 kaloriye denk geliyor. Onun dışında 1 kilogram yağ 7700 kalori yapıyor. Şimdi şöyle bir örnek vereceğim size. Yeni başlamış veya orta seviye bir sporcu düşünün. 6 ay boyunca bu sistemi uyguluyor ve 2 kilogram kas geliştiriyor. 2 kilogram kas 2 çarpı 1800'den 3600 kalori yapar. 3600 kalori vücuduna almış demektir. Kütle kazandı çünkü. Onun dışında 1 kilogram yağ kaybediyor. 7700 kalori çıkış yapmış demektir. Enerji çıkışı yapmış demektir. Ve totale baktığımız zaman 4100 kalori açığımız var. Yani ortalama olarak yarım kilo yağ kaybettik. Yarım kilo kütle kaybettik. Yarım kilo zayıfladık. Hocam 6 ay içerisinde yarım kilo çok az değil mi? Ama dostlar, söylediğim şeyi anlamadınız. 2 kilogram kas kütlesi ekledik. O yüzden spor yaptığınız zaman, spora başladığınız zaman hocam vücudum güzel görünüyor ama tartıda bir türlü düşmüyorum. 100 kiloydum, hala 100 kiloyum ama fiziğim daha iyi görünüyor. Çünkü kas kütlesi ekliyorsunuz yağ kaybederken. Bundan dolayı kilo vermiyorsunuz. Yani tartıdaki sayı bu yüzden değişmiyor. O yüzden bir sürü hoca diyor ki tartıya değil fiziğinize bakın. Ben de aynı şeyi savunuyorum. Tartıya değil fiziğinize bakın. Yani ne demiştik? 4100 kalori açığımız var. Ortalama yarım kilo kaybettik. Bu yarım kiloyu da yağ olarak kaybettik. Kas kazanırken yağ yaktık. Peki şimdi şuna gelelim dostlar. 4100 kalori açığımız var ve 6 ay boyunca uyguladık bunu. Ne oluyor? 6 ay 180 gün. 4100 kaloriyi 180'e bölersek günlük 22 kalorilik bir açık oluyor. Gördüğünüz gibi çok düşük bir kalori açığı. Ama şunu da unutmayın. Bu sonuç kas kütlesini eklediğimiz kas kütlesini de baz alarak bulduğumuz sonuç. Yani gördüğünüz gibi işin matematiği de çok mantıklı, kafaya çok yatan bir yapıda. Umarım bunu da anlamışsınızdır. Şimdi isterseniz gelin bu anlattığım mekaniği siz nasıl uygulayabilirsiniz, nasıl uygulanır buna bakalım. Dostlar, uygulamasını yaparken madde madde sıraladım. İlk maddeden başlayalım.
Kalorik maintenance'ınızı bulacaksınız. Ne demek maintenance? Dostlar, siz sallıyorum 70 kilosunuz. 70 kilo, 2-3 aydır 70 kilosunuz. Bu demektir ki bu 2-3 ay boyunca tükettiğiniz günlük kalori miktarı sizin maintenance'ınız. Ortalama bir gününüzde yediğiniz kaloriyi hesaplayın. Sallıyorum 70 kilodasınız söylediğim gibi ve günde 2500 kalori yiyorsunuz ve 2 aydır 70 kilodasınız, hiçbir değişim olmadı. Bu demektir ki 2500 kalori sizin maintenance'ınız. Yani 2500 kalori tüketerek hayatınıza 70 kiloluk bir vücut formuyla devam ediyorsunuz. Bir değişim olmuyor. Maintenance budur yani. İlk önce bunu hesaplıyorsunuz. Günlük kalori ihtiyacınızı, maintenance'ınızı hesaplıyorsunuz. İkinci yapmanız gereken şey yağ oranınızı hesaplamak. Çünkü yağ oranınıza göre yapmanız gereken kalori açığını göreceksiniz. O yüzden yağ oranınızı hesaplayın. Nasıl hesaplayabilirsiniz? Birincisi DEXA scan. Böyle MR cihazı gibi bir şey var. Uzanırsınız, üzerinizden bir cisim geçer. Sizin yağ oranınızı hesaplar. Yağ oranınız işte kas kütleniz, kemik, su, bir sürü şey hesaplar da. DEXA scan'i kullanabilirsiniz. Onun dışında skin fold var. Şöyle derinizi ölçer, makas gibi bir şeye benzer böyle. Derinizi uzatırlar. Makas gibi bir şeyle ölçerler böyle, artık milimetresine göre yağ oranınızı hesaplarlar. Skin fold'u yapabilirsiniz. Onun dışında internetten bazı bilgileri girersiniz. Her ne kadar birebir doğru olmasa da aşağı yukarı bir şeyler söyleyecek sizlere. Şimdi nasıl uygularız? Öncelikle yağ oranlarına bakacağız. Bir erkek için ideal yağ oranı, sağlıklı yağ oranı nedir ona bakalım. %10 ile %25 arası sağlıklı bir yağ oranı bir erkek için. Ama şunu da söylemek istiyorum. %25 üzerindeyseniz illaki sağlıksız olacaksınız diye bir şey yok. Veya %10 aşağısındaysanız illaki sağlıksız olacaksınız diye bir şey yok. Sadece ortalama ideal bir kilo, ideal bir yağ oranı %10 ile %25 arası bir erkek için. Bir kadın için ise %20 ile %35 arası. Bu farklılık neden diyecekseniz hormonal nedenlerden, testosteron gibi mesela. Bunlardan kaynaklı farklılıklar. Biliyoruz ki erkek ve kadının fizyolojisi çok farklı yapılar. Şimdi geçelim yağ oranınıza göre ne kadar kalori açığı oluşturmalısınız. İlk önce kadınlardan başlayacağım. Buradan feminist arkadaşlara selam olsun. İlk olarak diyelim ki normal range'desiniz. %20 ile %35 arası yağ oranına sahipsiniz. 0 ile 300 kalori arası bir açık oluşturacağız. Bu range'i nasıl ayarlayabilirsiniz? Sallıyorum %20'desiniz. 0, hiç oluşturmayın. Kalori açığı oluşturmadan da maintenance'da kalarak da yağ yakıp kas yapabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor diyeceksiniz. Biraz önce açık oluşturmamız gerektiğini söylemiştiniz hocam diyeceksiniz. Dostlar, maintenance'daysanız ne yapıyordunuz? Aldığınız kalori miktarıyla bulunduğunuz kütleyi 70 kiloyu koruyabiliyordunuz. Ama siz progresif overload uygularsanız ne olacak? Kas kütleniz artacak. Kas kütleniz arttığı zaman dostlar zaten non-exercise activity thermogenesis, yani durduğunuz zaman normal hayatınızdaki antrenmanı saymıyorum. Normal hayatınızda yaktığınız kalori miktarı bile artacak.
Sadece birkaç kilogram kas eklediğiniz için. Bu kaslar enerji yakacak yani. Yine siz kalorik defisite ineceksiniz, yani kalori açığı oluşturacaksınız. Yine kilo verebileceksiniz yani. Bu konuda içiniz rahat olsun. Ne demiştik? %20'de 0 açık oluşturmuyorsunuz. %25 civarındasınız. 100 kalorilik bir açık oluşturabilirsiniz. %30'lardasınız, 200 kalorilik bir açık oluşturun. %35'lere yakınsanız 300 kalorilik bir açık oluşturabilirsiniz. %35 üzerindeyseniz bu da demektir ki normal range'e baktığımız zaman bunun üzerine çıkmışsınız demektir. Yani obez sınıfına giriyorsunuz. Çok fazla yağlısınız. O yüzden kalorik açığı biraz daha fazlalaştırabiliriz. 500 ile 700 kalori arası ideal olacaktır. Yağ yakımı ve kas yapımını bir arada götürebilmek için. Onun dışında %20 aşağısındaysanız yine bu da demektir ki normal range'in aşağısındasınız. Normal bir insana göre yağ oranınız çok düşük. Burada düşüş yapmıyoruz. Tekrar maintenance'da devam ediyoruz. Yağ yakarken kas yapıyoruz. Kadınlarda bu şekilde. Aklınızda soru varsa aşağıya yazmayı unutmayın bu arada. Erkeklere geldiğimiz zaman tekrardan %10 ile %25 arası normal range. %10 ile %25 arasındaysanız, normal range'deyseniz yine 0 ve 300 arası. Yine %10'daysanız 0, kalori açığı oluşturmayın. %15 civarındaysanız 100 kalori, %20 civarındaysanız 200 kalori, %25'lerdeyseniz 300 kalori civarında bir açık oluşturabilirsiniz. Onun dışında %25'seniz dostlar, bu da demektir ki yine normal range'in üzerindesiniz. Yağ oranınız normal bir insana göre çok fazla. 500 ile 700 kalori arası açık oluşturmanız ideal olacaktır sizin için. Bir sonrakinde %10 aşağısındaysanız, normal range'e göre çok düşük yağ oranına sahipseniz düşüş yapmayın tekrardan. Aynı anda kas yaparken yağ yakımını maintenance halinde de sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar gelin uygulamasındaki bazı zorluklara ve kolaylıklara bakalım. İsterseniz zorluklarla başlayalım. Acılarla yüzleşelim öncelikle. Birincisi dostlar, düşük yağ oranındaysanız bu mekanizmayı uygulamak çok zor. Neden? İlk olarak dostlar çok iyi hesap yapmanız gerekiyor. Çok fazla detaylı hesap yapmanız gerekiyor. Aldığınız kaloriler, yaktığınız kaloriler. Onun dışında progresif overload'u uygulamanız çok daha zor olacak. Çünkü siz %10 yağ oranındaysanız, hatta daha aşağısındaysanız enerjiniz düşük olacak. Siz gittikçe ağırlıkları arttırmayı, tekrar sayılarını arttırmayı, daha şiddetli çalışmayı nasıl başarabileceksiniz? Bundan pek emin değilim. Pratikte çok zor oluyor. Ben hiçbir zaman %10 aşağısına kadar bunu uygulayamadım. Uygulayabilenler varsa helal olsun. Gerçekten zor oluyor çünkü %10 aşağısında.
İlk olarak düşük yağ oranı bu işin en büyük zorluklarından. Onun dışında çok detaylı takip ve hesap. Biraz önce bahsettim dostlar. Kalorilerinizi hesaplamanız gerekiyor, gelişiminizi hesaplamanız gerekiyor. İşte bir hafta önce 100 kiloyla bench press'i 4 tekrar yapmıştım, set arası 5 dakika dinlenmiştim. Bu hafta ya 100 kiloyu 102 kilo yapacağım ya da 100 kiloyla set arasını 2 dakikaya indireceğim veya tekrar sayısında bir tekrar fazla falan. Çok fazla uğraşmanız gerekiyor. Aldığınız kalorileri çok iyi hesaplamanız gerekiyor. Yani çok fazla hesap yapmanız, çok fazla detaylı düşünmeniz gerekiyor. Bu da sizin hayatınızda size çok fazla iş çıkaracak, uğraş çıkaracak, zorlaştıracak hayatınızı. Bu da zor yanlarından biri. Onun dışında eğer maksimum kas gelişimi istiyorsanız bunu önermiyorum size, bu mekanizmayı önermiyorum size. Yani asıl amacınız buysa bu mekanizmayı önermiyorum. Neden? Siz defisite indiğiniz zaman dostlar, özellikle yağ oranınız yüksek değilse gücünüzde düşüş olacak ister istemez. Yani gücünüzde düşüş olacak demeyeyim de gücünüzü yükseltmeniz çok daha fazla zaman alacak. Daha fazla yemek yediğinizle kıyaslarsak. Yani bu mekanizmayla daha fazla yemek yiyebileceğiniz, daha fazla kalori alabileceğiniz bulk mekanizmasını kıyaslarsak bulk mekanizmasında çok daha hızlı kas geliştirebilecek, çok daha hızlı güç geliştirebileceksiniz. Tabii ki bu demek değildir ki bu mekanizmada bunu yapamayacaksınız, kas geliştirip güç geliştiremeyeceksiniz. Geliştirebileceksiniz ama bu çok daha zor olacak. Bu da zor yanlarından bir tanesi. Ve boğazıma düşkünüm diyorsanız, boğazına düşkün olanlara bunu önermiyorum. Çünkü boğazına düşkünsen çok fazla yemek yiyorsundur, doyma hissini tatmayı seviyorsundur ve bu mekanizmada doyma hissini çok sık tadabileceğini garanti edemiyorum sana. Tabii ki öğün dengelemesini yapabilirsin. Sabah az yersen akşama çok büyük bir öğün yapıp tatmin edebilirsin kendini, doyabilirsin. Ama bunu ne kadar uzun süre sürdürebilirsin ondan pek emin değilim. Zor yanlarından bir tanesi de bu. Boğazınıza düşkünseniz zor. Peki buraya baktığımız zaman bu cehennem gibi bir şeymiş görünüyor. Bunu neden uygulayalım diyeceksiniz. Eğer dostlar gerçekten sürekli fit görünmek istiyorsanız ve fit görünürken gelişim kaydetmek istiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Tabii ki fit görünürken gelişim kaydetmek herkesin istediği şey. Herkesin istediği şey genelde zor olur. O yüzden bunun da zorlukları var. Şimdi gelin kolay taraflarına. Çok yağlıysanız dostlar bunu uygulaması çok kolay. Siz varil gibiyseniz, yağ oranınız çok yüksekse bu demektir ki enerjiniz çok fazla. Yani kaloriyi düşürebilir, aynı anda çok sert antrenman yapabilir, çok büyük kas kütlesi kazanabilir ve çok büyük yağ kütlesi kaybedebilirsiniz. Yağ oranınız çok fazlaysa. Uygulaması daha kolay yani.
Onun dışında yeni başlayanlar. Yeni başladıysanız dostlar, siz gidip dumbbell'a dokunsanız bile kas kütlesi arttıracaksınız. Defisitte de olsanız, surplus'ta da olsanız, ne yaparsanız yapın kas kütlesi geliştireceksiniz. Ve bunun verdiği kolaylıkla bu sistemi çok daha rahat bir şekilde uygulayabileceksiniz. Onun dışında yağlı görünümü sevmeyenler. Biraz önce bahsetmiştim zaten. Ben sürekli fit görünmek, iyi görünmek istiyorum ama aynı zamanda kas kütlemi arttırıp yağ oranımı biraz daha azaltmak istiyorum diyorsanız bu da sizin için mükemmel bir sistem. Tekrar söylediğim gibi zorlukları çok fazla ama bunları göze alıyorsanız faydası da çok fazla olacak. Bunları açıklamak istedim çünkü diyeti anlatırken sanki bir sihirden bahsediyormuşum gibi, herkesin uygulaması gereken bir şeyden bahsediyormuşum gibi göründüğümü biliyorum. Bazı etkenlerden bahsettim, zorluklar, kolaylıklardan bahsettim ki siz bunu uygulamalı mısınız, uygulamamalı mısınız? Buna sizin karar vermeniz için. Olay bundan ibaret dostlar. Sizlere bu diyet sisteminden bahsetmek istedim. Nasıl aynı anda kas yaparsınız, nasıl aynı anda yağ yakarsınız, bunlardan bahsetmek istedim. Umarım anlamışsınızdır. Bu ve buna benzer daha fazla bilgilendirici video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, İBOFESÖR'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.